Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte meyve aromalı kardan bir tatlı yapacağız arkadaşlar. Karımız böyle.
Böyle karışık meyveler var içinde.
Arkadaşlar eğer eğer siz de son karı görmek istiyorsanız Han, Hançapan Alaçam doğal yaşam alanına gelebilirsiniz.
Buraya gelmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar.
Bizi de görmek.
Alaçam Bursa Kestel.
Ve arkadaşlar e, sponsorumuz şimdi söylüyorum.
Evet.
Eğer Brawl, Brawl Stars oynuyorsanız hemen kulüpte o kulüplerden çıkın, Alaçam dörtlüğe gelin.
Alaçam dörtlük yazdığınızda hemen çıkıyor ve biz bu kulüpte oynuyoruz. Sizi bekleriz.
Evet arkadaşlar. Evet bekleriz arkadaşlar. Şimdi meyve aromalı ar ya söyleyemiyorum ya.
Aramalı meyve
<laughs> Türkçe.
Meyve, karışık meyve böyle sos var.
sosu.
O sosu o sosu şey yapacağız arkadaşlar.
Göstereyim. Kara dökeceğiz.
Yok, kara dökmeyeceğiz.
Şurada kaşık.
İçine kar doldurup yiyeceğiz.
Evet şimdi benim şöyle alayım bir tane.
Ben de aldım.
Hey George.
Kaşığımızı alalım. Ama ben temiz kar mı alsaydım? Bu da kar.
Bu temiz.
O da temiz ha.
Evet, böyle aldım. İçine koydum şılap diye.
Gulop. Aha koydum. Karıştırıyor mu?
Oğlum bunu yapamaz.
Biraz daha koyacağım. Ne o yapılır?
Oğlum dönmüyor be.
Dönüyor.
Ben sol elimle yapamıyorum.
Hadi tutayım.
Tut.
Oha. Arkadaşlar ilk tadım testini ben yapıyorum.
Tut bana. Evet arkadaşlar şöyle.
Yapabilir miyim?
Egoist yapıyor.
Ben yapayım. Bana göster, beni göster.
Bakın arkadaşlar.
Ben de böyle.
Arkadaşlar böyle bakın. İlk tadım testine bakın.
Şu anda arkadaşlar çok soğuk hava.
Hemen
Arkadaşlar ilk tadım testine bakıyorum.
Ömer evet bakıyor. Nasıl bir tadı var?
Hmm.
Ben arkadaşlar Esma'nın ikisini yapayım.
Güzel ama çok soğuk. Dişim dondu.
<laughs> E, benimkisi hazırlanıyor. Böyle pembe çok tatlı bir şey oldu. Böyle arkadaşlar.
Bunun içine sonra ben çok kar koydum.
Arkadaşlar ben ben anneyim bu arada.
<laughs> Tadım testini yapıyorum arkadaşlar.
Hatta babayım.
Ben biraz daha kar koymak istiyorum. Böyle.
Arkadaşlar tadım testini yapıyorum.
Çok soğuk.
Aa, bir oldu.
<laughs>
Tamam hadi sıra bende. <laughs> İkinizinkisi de yapıldı.
Çok güzel.
Sıra Esma Nur'da.
Ama niye ben çekiyorum?
Evet böyle. Hemen alıyorum. Şu bol tarafından alayım.
Al sana.
Hemen aramalı.
Oh yarasın canım benim.
Yarasın.
<laughs>
Yarasın.
Arkadaşlar çok şekerli. Acayip çok şekerli.
Ama tadı çok güzel arkadaşlar.
Evet çok. Çilek tadı geliyor var ya.
Evet, çilek tadı niye meyve aralım aramalı değil.
Ya ben Mersin ahududu ve çilek geliyor bana.
Evet.
Evet, çilek tomurcukları var bakın.
Şu eldiveni koyayım.
Bakın çilek tomurcuklarını.
Tümürcüklerini.
Tümücük.
Tümürcük.
Arkadaşlar peki şöyle gulik gulik gulik.
Böyle.
Hemen buraya.
Ey, çok iğrenç. Böyle denemeyin.
Hemen şuraya koyuyorum. Şurada fazla karla karıştırıyorum.
Ee, öyle daha kötü.
Bakın kar ve
Asla.
pembe bir şey oldu.
Azıcık karalayayım.
Arkadaşlar bu arada Emirhan nerede diyorsunuz? Emirhan hiç videolarımızı gelmiyor.
Evet arkadaşlar. Neden bilmiyorum.
Yorumlara yazın. Emirhan gelsin mi?
Allah'ını seviyorsan geldi. <laughs>
Ne?
Aa, biz bir şey unutmuyor muyduk?
Emirhan Allah'ını seviyorsan geldi.
Biz bir şey unutmuyor muyduk?
Evet, Emirhan bu videoyu izlesin.
Biz bir şey söyleyeceğim.
Evet Emirhan.
Biz bir şey unutmuyor muyduk? Evet arkadaşlar bir şey diyordum. Biz altmış dokuz abone olmadık mı ya? Bunu kutlayalım ya.
Evet. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
yetmiş abone.
Çok az aboneyiz arkadaşlar hala.
Abone abone not no lan.
Bizi seviyorsanız yorumlara kalp atın. Ve e, abone ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Evet arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar burada çok soğuk hava.
Elim dondu.
Arkadaş, arkadaşlar eğer arkadaşlar eğer böyle bu balon, dur bekle.
Ay.
Bu balon şeyimiz vardı ya arkadaşlar. Ee, bu balon böyle kafa, kafamıza şöyle su patlatıyorduk da.
Oha. Kim astı? Arkadaşlar birisi asmış. Leylek görsün, görmüş asmış.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın şimdi.
Biz görmedik.
Ee, hani bir keresinde video çekmiştik iki bin yirmi dörtte. Böyle bir balon patladık, yüzüme su dökülüyordu. Artık ikinci bölümüne hazırız bence. Neyle?
Bu, bu havada.
Bu havada evet kar topu kafaya yiyecek.
Yok. İyi. Gitmedi. İyi. Arkadaşlar evet. Kar serisi bugün gelebilir. Emirhan gelirse öyle bir şey yapabiliriz. Ama yazın kesinlikle olduğunda bunu kesinlikle yapacağız.
yirmi saniye yirmi saniye kafamızı suda batacağız lan.
Oha.
Buzlu suda. <laughs> Buzlu su.
Çok zor olacak.
Evet.
Aa.
Bunu söyleyeyim.
Ben katılmam. Ben sizi çekerim.
Hayır.
Ya.
Hayır, sen de varsın.
Hayır.
O balonlu videoda sen de vardın.
Ama ama o seri Ecrin.
Hayır. Evet. Arkadaşlar Ece'nin gelmesini istiyorsanız like ve abone olun.
Yorumlara Ecrin desteğini verin.
Arkadaşlar bu arada bir şey söylüyor. Burası masa ne oldu?
Bu masayı biz pembe yaptık.
O zaman şov başlasın. Kehribar.
<laughs> Benim böyle bir şey oldu.
Ne? Ulan.
Yiyorum. Ama ne yapayım?
Arkadaşlar bu arada herkes beni e, ben bir sorucuyum. Benim tabletimde Alaçam dörtlükte Ömer B J K var. O benim bak. Benim. Benim. Bak.
Ben benimkisinin ismi
Benim. He? on dört bin kupayım.
arkadaşlar benimkisinin ismi Esmoş. Ecrin'inkisini söyleyelim mi?
Hayır.
Benim hesabımı çaldılar.
Ecrin'in hesabını çaldılar. Çok iyi karakterler vardı.
Ne yapayım lan?
Şimdi çok kötü karakterleri var.
Ama Ecrin artık oynamıyor değil mi?
Olsun arkadaşlar, sizin için Ecrin oynar. Bize katılırsanız oynarız.
Oynarım.
Hadi bize katılın. Bugün bugün bakın Tuna Edgar bu bu videodan çektiğimiz telefondan oynayacağım. Vallahi oynayacağım. Ya katılın ya girin lan.
Çok iyi olacak.
<laughs> Çok iyi olacak.
<laughs>
<laughs>
Ne oldu?
Pislik.
Mal.
Videoda mal mı dedin sen?
Arkadaşlar onu biz sana söyleyemiyoruz maalesef. Bunu duymamış olun.
Bunu duymamış olun.
<laughs> Ellerim dondu.
Please and on the line. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Ama çok kısaydı.
Görüşürüz. Bunu yemeyeceğim ben.
Yo yiyeceğim.
Beğenmedim. Bunu buraya dökeceğim.
Ömer ne oluyor? Bunu ağzıma diktim.
Bu çok aroma koymuşuz. Çok aroma koymuşuz. Çok şekerli oldu.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sizi seviyoruz.
Görüşürüz.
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 Ay. Bay bay.